Merhabalar, bugün e, yine bir e, alışveriş videosuyla beraberiz. Bayağıdır e, aslında alışveriş yapmıyorum. Ancak bir kağıt ihtiyacı söz konusu oldu ve bu defteri denemek istiyordum zaten. Susan Cunningham'da görmüştüm. Kendisi Copperplate'i bu, bu deftere yazıyordu. O yüzden almak istedim. Sonrasında bu kalemi aldım ve bu, de, bu kalemleri aldım. E, hepsini tek tek şimdi inceleyeceğiz. Öncelikle şey Derwent'in bu altı B kalemiyle başlayayım. E, neden böyle bir şeye ihtiyaç duydum? Aslında bunu anlatmadan önce şunu göstermek isterim. Şöyle bir yazı hazırlamıştım. Bakın, bilmiyorum gözüküyor mu? Şimdi e, bu dereceli kalemler e, H B burada ortadaki, yani e, en günlük kullanıma uygun e, kalem oluyor sertlik derecesi bakımından. Ve e, kendi içinde ayrılıyorlar. İşte e, B derecesi arttıkça siyahlık artıyor. E, H derecesi arttıkça da sertliği artıyor. Zaten hard sert demek, black de siyah demek. E, ben elimdeki kalemleri gösterdim. altı B, iki B, H B, iki H ve üç H var bende. E, neden önemli? altı B'yi copperplate için kullanacağım. Yani kurşun kalemle copperplate çalışıyorum ve bu noktada aslında altı B e, Paolo Antonio'nun önerdiği bir kalemdi. Normalde iki B ile çalışıyordum yani. E, ama bunun koyuluğunun daha fazla olduğu zaten eminim ki aşikardır. Görünüyordur e, kamerada da. E, bu yüzden tercih ettim. Bu sert olanları ise bazen böyle e, kalın kağıtlar kullanıyoruz yazılar için ve altına kılavuz çizgi koyamıyorsunuz. Çünkü kalın haliyle. E, o zaman hani eskiz yapacaksam veya o çizgileri çizeceksem hard kalemle çiziyorum. Neden? Çünkü istediğim kadar uğraşayım, bu kadar koyu bir şey çıkmayacak. Dolayısıyla silmek e, çok zor olmayacak ve leke kalma ihtimali de azalıyor. O yüzden hani bunu onun için tercih ediyorum. altı B kalemi de işte copperplate için tercih ediyorum. Zaten eğer benim kaligrafi videolarımı izlediyseniz e, her zaman söylerim. Önce kurşun kalemle çalışmak lazım diye. E, ben size söyleyip de kendime yapmamazlık gibi bir şeyim söz konusu değil. E, bunu da deftere anlatırken detaylı göstereceğim. E, ikinci olarak Faber-Castell'in bu altılı renkli, altı renkli kalemlerinden aldım. Neden aldım? Çünkü üstten basmalı. Yani tek sebebi bu. Ee, normalde ben stabilo kullanıyorum. Şöyle söyleyeyim. Şimdi ben yazı yazarken e, not almayı seven bir insanım. Özellikle copperplate çalışırken. Şimdi diyelim ki ben bu kalemi mürekkebe batırdım, yazıyorum ve bir not alma ihtiyacı duydum. İşte bir, bir şey çizeceğim diyelim ki. Bu kalemi buraya sol elime alıyorum. Neden? Çünkü üzerinde mürekkep var, masaya koyamam. Masaya koyarsam masa kirlenecek. Sonra Annem kızıyor. Yani yapacak bir şey yok. Ee, o zaman ne yapacağım? İşte ben bu kalemi açmam lazım. Bu kalemi nasıl açacağım? Şöyle açıyorsun. Böyle atıyorum. Yazıyorum. Bunu yaparken elim boya oluyor. Sonrasında bende takıntı var. Ben bir kalemi eğer kullanmayacaksam ağzını kapamak zorundayım. Yani bu bir huy. Sonra bunu böyle dik tutuyorum. Bunun ayakta kalmasını sağlayıp sonrasında bunu bu şekilde kapatıyorum. Alın size zaman kaybı. Kapak düşüyor, bir şeyler oluyor. Ben sinirleniyorum falan. Sonra dedim ki yani yıl olmuş iki bin yirmi. Bunun için kolaylıklar yapmışlar mı? Evet yapmışlar. Ben de gittim bu renkleri aldım. E, normalde on tane rengi var ama ben altılısını aldım. Böyle üstten basmalı. Mis gibi kalem. E, vaat ettiği şeyler. Faber Castell Fast Gel. Diyor ki hızlı kuruyan mürekkep, ekstra yumuşak tutuş, geri çekilebilir, kusursuz yazım için diyor. on rengi var demiştim. Benim elimde olmayanlar siyah, koyu mavi, koyu yeşil ve kırmızı. Onlar yok ama geri kalan renkler çok tatlı. Ve e, açtığınızda hepsinin ucunda şöyle minik bir top var. Bu ne demek? Benden önce kimse bu kalemi kullanmamış demek. Ki bu bir harika. E, birazdan bu kalemleri zaten deneyeceğiz. Sonrasında ben de gönül rahatlığıyla kullanmaya başlayacağım. E, son olarak dediğim gibi bu defteri aldım. Bu defteri e, benim gözümde Copperplate'in kraliçesi olarak <laughs> gördüğüm ve hani bir nevi idolüm kendisi. Yani inşallah bir gün onun gibi yazabileceğim. E, o bu defteri kullanıyormuş. Duyduğum anda direkt kafaya koydum. Dedim ki ilk fırsatta alacağım. Gittim aldım. E, kağıdın yapısı şeye benziyor. Bu Aydinger kağıtları var ya, ona benziyor. Yani böyle bildiğimiz kağıt gibi değil. Ama böyle daha buzlusu. E, normal e, Eidinger'e nazaran. E, koparıp yazmanız lazım. Eğer koparıp yazmazsanız sıkıntı. Ya zaten kendi kendine kopacak. Ve benim bu defterden çok sevdiğim şey. Mesela bugün canım copperplate yazmak istedi. Kılavuz çizgimi alıyorum. Kağıdın arkasına koyuyorum. Gayet güzel gözüküyor. Ya da benim bugün canım Gothic Size Italic yazmak istedi. Hemen üç nokta sekiz paralel penime uygun kılavuz çizgimi koyuyorum. Ve bu da halloldu. Ya bu yanını çok sevdim. Ve ikinci sevdiğim şey ise ben normalde bunu öncesinde denemiştim. Hatta yakınlarda var mı bakayım diyeceğim. Yok sanırım. Ee, arkasına yaz, yani arkasına geçmiyor. Yani yazdığınız e, mürekkep bir e, kağıtta şişme yapmıyor, kanama yapmıyor. Arkasında kullanabiliyorsunuz. Yüzeyi pürüzsüz. E, yetmiş gram kalınlığında yüz sayfa. Şimdi zaten bu şeyi deneyeceğiz. Deneyelim. Ben copperplate şeyimi aldım. Çizgimi aldım. Sonrasında Sizi yakınlaştırdım. Şimdi öncelikle şu kurşun kalemle başlayalım. Umarım görünecektir. Şimdi mantık şöyle. Copperplate'in mantığı nedir? İnce bir çizgiyle başlarsınız. Sonrasında kalın, kalınlaştırır, inceltir. Sonrasında kalınlaş, inceltir. Sonrasında da ince gider. Mantığı böyledir. Ben bunu bu şekilde kurşun kalemle sağlıyorum. Hani maksat bu. Ya da atıyorum ne yazalım? B yazalım. İnce geldim. İnce. Sonrasında kalın, ince vesaire vesaire. Tabii neyi unuttuk? El altı kağıdını unuttuk. Bu kağıtlarımı elinize değdirmeyin. Mutlaka eliniz hiçbir şekilde değmemeli. Yoksa mürekkep kesik kesik yazıyor. Kalemin mantığı bu şekilde. Ben bunun için kullanacağım. Bu aralar biraz e, süslemelere çalışıyorum. Copperplate'de Flourish diye bir şey var. Harikadır. E, ona çalışırken e, metal rujla çalışmak yerine e, kurşun kalemle çalışmayı tercih edeceğim. Ki kendime böyle bir e, yine müfredat oluşturmaya çalışıyorum. Copperplate için oluşturmuştum. Şu anda onu izliyorum zaten öğrencilerde. İstiyorum ki e, bir üst seviye olan Flourish'i de halledeyim ki e, birinci seviyeye verdiklerimi ikinci seviyede anlatabilecek hale geleyim. Niyetim o yönde. Renkler aşırı tatlı. Çok güzel. Şimdi e, birincisi şu tutuş yeri aşırı yumuşak. Yani çok rahat. Ve rengi de çok tatlı. Ucundaki şu şeyi çıkartacağım. Çıkartabilirsem. Koparttım. Tamam şimdi. Aman Allah'ım. Bu nasıl bir pembedir? Pembe yazalım bakalım. sıfır yedi. Bakayım. Ama hani silinmiyordu? Kandırdılar. Fast Dry Gel değil miydi bu? Bakayım. Yazayım. Biraz bekleyeyim. Ee, ne anladım şimdi ben bu işten? <laughs> Hemen olduğu gibi kurumadı. Neyse. Bir de normal kağıtta denerim. Hatta neyse şunu, bunu denerim şimdi. Bu ne renk? Bu gold diye geçiyordu sanırım. Ha, gold ama gold demedi, Binşait. Değil mi? Hiç öyle bir şey gelmedi. Akışkan yazıyor mu? Evet, akışkan yazıyor. Bir de şuraya yazmak istiyorum. He, tamam. Gerçekten hiç akı şey yapmıyor, akma yapmıyor. Demek ki mantık şu. Bu bizim normal bildiğimiz A dört kağıt. Hani herkesin kullandığı A dört kağıt. Bu kağıt dedim ya böyle Aydınger'e benziyor biraz diye. Yani tam bir kağıt yapısında değil. Demek ki ondan dolayı zor kurudu. Tamam. Tamam, özür dilerim Faber Castell.
Yanlış gösterdim. Ama o zaman belirtsinler hangi kağıtlarda oluyor. Aydınger'de olmuyor desin. Bana ne? Ben gördüğüme bakarım. Sonra light green. O kadar yazması keyifli ki yani böyle saatlerce yazabilirim. Çok güzel. İyi ki almışım. Sonrasında bunu da kırdık ucunu. Bu da açık mavi değil mi? Aa, turkuaz diye geçiyormuş. Gidip de turkuaz yazacak halim yok. Bana ne, ben mavi yazacağım. Bir de bunu deneyeyim. Gerçekten harika bir şey söyleyeyim mi? Bakın yazıyorum. Çık. Hiçbir şey olmuyor. Allah'ım çok güzel. Ama aa, burada da olmadı. Hmm, tamam. Sonra mora geçelim. Moru da kıralım ucunu. Çok sevdim bu işi ya. Bir de ucu sizden önce kimsenin kullanmadığını bilmek bence çok güzel bir his. Bu ne? Lilak ya da lilac mı? Neyse işte mor. Çok güzel. Normalde herkes şey alıyor. Sakura mıydı? Jelly Roll yok. Jelly Roll değil, başka bir şey. Onu alıyorlar da ben onu hiç sevmedim. Bilmiyorum, gördüğümde. D N R'da denemiştim. Yok, Nezih'te denemiştim. Hiç beğenmemiştim. Bu gerçekten istediğim gibi şeyde yazıyor. Bakayım. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Tamamdır. O zaman bunu normal kağıtlarda çok güzel kullanabilirsiniz. Dediği gibi hiçbir şekilde silinmiyor. Bu tarz Aydınger kağıdı gibi kağıt yapısı değil de böyle biraz plastiğe benzeyen kağıtlarda o kadar çabuk kurumuyor. Sorun değil. Aslında benim için sorun sanırım. Çünkü ben bunlarda yazacağım genelde. Neyse onu hallederiz. Elimi sürmem. Tutuşu çok rahat. Aşırı rahat. Şurası böyle pıt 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 yumuşacık. Hiç eli rahatsız etmiyor ve hafif bir kalem. Şey, mekanizması da iyi ki benim için çok önemli. Bunu hallettik şimdi. Gelelim bu deftere. Şimdi bu defterde bizim için önemli olan şey ne? E, Hunt yüz bir ile uyuşuyor olması. Çünkü bilmeyenler için uyarı. Hunt yüz bir çok böyle şey bir uçtur. Ne derler? Narin mi? Bir şey deniyordu ona ya. Kaprisli mi? Neyse. Ondan işte. Şimdi bu elimde gördüğünüz Sumi mürekkep ve Hunt yüz biri batırıyorum. Bu kullandığım sap da Speedball. Mürekkebe batırdım. Rezervuarı, şu üstteki şeyi doldurdum. Hiçbir şey gözükmüyor. Ve mürekkebi aldık. Şimdi bir A harfini yapıştıralım.
Fena değil. En azından gördüğünüz gibi dağılma olmadı. Bir de C yazalım. Gayet keyifli aslında. En azından e, bir dağılma yapmadı. İki, mürekkep kağıda direkt kendini bırakmadı. Ki Hunt yüz birde bu çok oluyor. Sonrasında biz tam şey yapmayayım, çıkmayayım. Bu onayı aldı. Tamamdır. Hunt yirmi iki B'yi deneyelim. Hem böylelikle iki uç arasındaki karşılaştırmayı da görürsünüz. İkisi arasındaki fark ne? Hunt yüz bir çok esnek bir uçtur. Hunt yirmi iki B daha sert bir uçtur ve bu neredeyse her kağıtla uyumlu. Ben bunu çok seviyorum. Şimdi ay biraz yamuk yaptım. Şunu şöyle birazcık dolduralım. Fark belli oluyordur sanırım. Şunun kalınlığıyla şunun inceliği belli oldu. Ben bunu daha çok seviyorum. Dürüst olacağım. Hunt yüz biri sadece öğrencilerime eğitim verirken kullanıyorum. Hunt yirmi iki B'yi günlük hayatımda yazı yazarken kullanıyorum. Hunt yüz bir çok kullanmıyorum yani yazı yazarken. Tamam, bunu da hallettik. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi hemen e, mürekkeplerimi temizlemem lazım. Çünkü uca zarar verir. Mürekkep üzerine kurumaması gerekiyor. Hemen peçetemizi silelim. Bu sırada sizde görünüyor mu bilmiyorum sildiğim ama bilerek de görmenizi istiyorum. Ki uçlarımızı önce güzelce temizliyoruz. Sonrasında hemen peçeteyle kuruluyoruz. Tam sıkıntı yok. Şimdi bu tamam. Bunu sonra kapatırım. Bir de şeyle denemek istiyorum. Paralel penle. Bunun için şey yapalım. Kılavuz çizgimizi değiştirelim. Ve God Size Italic yazalım. Yeni öğrendiğim bir yazı. Çok güzel yazamayabilirim. Çünkü dediğim gibi yeni öğreniyorum. Öğrenciye zeval olmaz diyelim. Ne diyelim. Bunu koydum. Ben bu şeyi çok seviyorum. Yani düşünsenize kareli defter aldığınızda sadece kareli defter. Yani onunla ne oluyorsa o oluyor. Ama bu tarz defterlerde istediğiniz her şeyi kullanabiliyor olmanız bence çok büyük bir avantaj diye düşünüyorum. Ben şahsi fikrim. Şimdi bunun içerisinde Monteverde Olivine mürekkep var. Kendi içindeki kendi mürekkebini ne olur kullanmayın. Kağıtlarda dağılma yapıyor, şişme yapıyor, kanama yapıyor. Hiç sevmiyorum bu mürekkebi. Bildiğimiz güzel bir dolma kalem mürekkebi. Gidip de akrilik mürekkep falan değil. Adam akıllı güzel bir dolma kalem mürekkebi alın. Mesela Pelikan dört bin bir. En uygun fiyatlı o var. Şimdi bunun rengine bayılıyorum.
Ay, birazcık şiş olacak. O'yu yaptık. Bir de I'yı yapalım. Fark ettiyseniz yazı yazar, yazmadan önce bir üst ve alt çizgimi belirledim. Bu benim X yüksekliğim. Şimdi bu tarz düz e, kağıtlarda ya da hani birçok kare varsa göz kararı şöyle belirliyorum. Diyorum ki beş kalem ucu yüksekliği bu kadar olacak diyorum. Sonrasında yazımı yazıyorum. Hadi bir de A harfi yazalım. Genelde ilk onlar yazılır. Yazdık. Şimdi arkasına çevireceğim ama e, şu Hunt yüz birler kurumadı henüz. Neyse şey yaparız. Bu arada ben e, bir hata yaptım. O hatam da şu. E, bu defteri kullanırken koparıp kullanın olur mu? Çünkü kalın bir defter. Dolayısıyla yazı yazarken elinizde sıkıntı olabilir, hata yapabilirsiniz, e, takılabilir vesaire. Hiç bu tarz risk almaya gerek yok. Zaten çok da rahat çıkıyor. Gördüğünüz gibi şöyle koparıyorsunuz, geliyor. Şimdi bu buradan önden görünümü gayet keyifli. Arkasına çeviriyorum. Bakar mısınız? Yani e, arkasına da yazı yazabilirsiniz. Özellikle bence fırça kalemler için çok uygun. Çünkü yüzeyi gerçekten çok pürüzsüz. Harika bir şey var. Bu noktada Alex Schöhler almıştım. E, bilmiyorum. Önceki videolarımı izleyen varsa görmüştür. Hatırlarsınız şundan. Hatta uzaklaştırabiliriz artık. E, bundan almıştım işte. E, kullan, kullanıyorum hala. Gördüğünüz üzere. Ve bir tane sayfasını alayım. Şöyle gösterelim. Karşılaştırma yapacaksak şayet. Bu önü. Bu da arkası. Görüyorsunuz değil mi? Yani tıpatıp yani sanki arkaya yazmışım gibi bir görüntü var. Yani bunun arkasını kullanamazsınız. Kullanırsanız da böyle müsvedde gibi bir şey kullanmanız lazım. Yani böyle has bir kağıt olarak kullanamazsınız. Bu bir. İkincisi, ben bunda yazı yazmakta çok zorlandım. Çünkü kalem kayıyor Alex Schöhler'de. Ama bu ıı, Canson'un kağıdında yazı yazmak gerçekten çok keyifli. Yani sizi rahatsız edecek şekilde kaydırmıyor. Özellikle bu metal uçlarda. O yüzden şu anda kendi Copperplate öğrencilerime malzeme listesi verirken verdiğim malzemeler bu Speedball Sap, bu Hunt yüz bir uç e, ve bu defter öneriyorum. Bu defter gerçekten çok keyifli. Altına kılavuz çizgi koymanız büyük bir avantaj. E, mürekkep olarak da genelde Sumi'yi öneriyorum. E, ama Sumi'nin şöyle bir kötü tarafı var. Yani yeni keşfettim.
Ucun rengini gördüğünüz gibi biraz değiştirdi. Yani bu kirli değil. Ucu sanırım birazcık paslandırıyor mu? Bir şeyler yapıyor, bilmiyorum. O konuda biraz sıkıntısı var gibime geldi ama hayatımda kullandığım en rahat, en keyifli mürekkep. Yani açık ara. O kadar mutluyum ki ben mürekkeple. Bir de ben de bunu biliyorsunuz turuncusu da var. Dünya tatlısı bir kırmızı. Çok çok güzel bir renk. O yüzden kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Ama diyelim ki elinizde dolma kalem mürekkebi var. Pelikan dört bin bir, Monteverde. Onlar da işinizi görür ama açık ara bu. En güzeli bu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ee, bugünlük anlatacağım şeyler bunlardı. Ya biliyorsunuz hani ben gidip de işte şunu şunu aldığımdan ziyade e, hani nasıl kullanırız, nasıl yaparız, e, işte biraz temel kaligrafi bilgisi, birazcık temel, e, temel neydi onun ismi ya? Temel sanat bilgisi, aynen. Biraz da onu vermeye çalışıyorum. Hani her, işte bunu aldım, şunu aldım. Herkes alıyor. Onda bir sıkıntı yok. Önemli olan biraz tecrübe paylaşmak. Şu kalemleri kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın eğer bu marka olmak zorunda değil. Üstten basmalı alın. Gerçekten daha rahat oluyor. Yani bu tarz işler basit, kolay ama işinizi kolaylaştıran küçük detaylar olduğunu düşünüyorum şahsen. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Ee, bu defter tavsiye, bu kalemler tavsiye, bu da copperplate öğrencilerime ve öğrenmek isteyenlere kesinlikle tavsiyemdir. Derwent altı B. Yoksa iki B'de olur. O da yoksa Ö S Y M'nin verdiği normal kalemler dahi olur. Hepsi olur ama lütfen kurşun kalemle çalışmayı ihmal etmeyin. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.